Rüzgarlı Bahçe, Çavuşbaşı Acarkent kapısından girdiğinizde çam ağaçlarının arasında bulursunuz kendinizi. Biraz ileride solunuzda arabanızı kenara çekip bu eşsiz manzarayı görebilirsiniz. İstanbul tüm heybetiyle karşınızda. Beykoz Merkez, Karlıtepe, Çubuklu, Acarkent, Çiğdem Mahallesi, Girintili Çıkıntılı Boğaz, Sarıyer, Tarabya, Yeniköy. Etrafınızı kuşatan ağaçlar da bu manzaranın hediyesi olsun. Sandalyenize oturun ve İstanbul'un harika doğasını seyredin. Beykoz çok güzel demedik mi size? Haydi çıkın gelin ve görün bu güzellikleri. Burası Beykoz.